Herkese merhabalar. Bugün tek yönlü ANOVA hakkında konuşacağız. Ve tek yönlü ANOVA'nın ne olduğu, varsayımlarının neler olduğu, nelere dikkat etmemiz gerektiği, S P S S'te veri analizinin nasıl yapıldığı ve nasıl yorumlandığı üzerine bir video oluşturmak istedim. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi tek yönlü ANOVA nedirle başlayalım o halde. Tek yönlü ANOVA'da ikiden fazla, üç ya da daha fazla gruba ait ölçümler arasında farklılık olup olmadığını inceleriz. Burada tabii ki temel bazı varsayımlarımız var. Bunlardan bir tanesi bağımlı değişkene ait ölçümümüzün sürekli olması gerekiyor. Neydi sürekli değişken? İki ölçüm arasında sonsuz sayıda değer alabilen değişkenlerdi. Boy uzunlukları, kütle gibi özellikler sürekli değişkendi. Ve bizim testlerden elde ettiğimiz puanlarda iki ölçüm arasında sonsuz sayıda değer alabiliyorsa eğer buna da sürekli değişken diyoruz. Onun dışında grupların birbirinden bağımsız olması gerekiyordu. Ne, ne demekti grupların bağımsız olması? Bağımlı grupları anlatarak daha kolay anlaşıldığını düşünüyorum. Bağımlı grup şu demek, aynı bireylere ait birden fazla ölçüm elde ettiğimizde bunlar bağımlı gruplar oluyordu. Yani ön test, son test gibi düşünün. E, oysa ANOVA'da gruplar birbirinden bağımsız, yani farklı yaş gruplarına ait farklı katılımcılardan elde ettiğimiz ölçümleri karşılaştırıyoruz. Varsayımların karşılanması kuralı var. Varsayımları biraz sonra daha detaylı konuşacağız. Nedir bu varsayımlar? İşte bağımlı değişkenin sürekli olması, bağımsız değişkene ait kategorilerimizin birbirinden bağımsız olması, tüm alt grupların dağılımının kendi içinde normal olması ve onun dışında varyansların homojen olması ki tek yönlü ANOVA bir varyans analizi olduğu için bu varsayım oldukça önemli. Evet, tek yönlü ANOVA'nın varsayımları nelerdir? Yani biz bu analize başlamadan önce varsayımları kontrol ediyoruz. Sonra varsayımlarla ilgili elde ettiğimiz bulguları raporluyoruz. Nerede? Verilerin çözümlenmesi başlığı altında, verilerin analizi başlığı altında. Daha sonra bulgular kısmında eğer varsayımları karşılayabildiysek bulgular kısmında da ANOVA sonuçlarını veriyoruz. Buna geçmeden önce ne yapıyorsunuz? Bir beğen tuşuna basıyorsunuz aşağıdan. Neden? Çünkü YouTube'un algoritmalarını etkileyerek daha çok kişiye bu videonun ulaşmasını sağlayacaksınız. Bu görev sizde. Bunu bir teşekkür gibi düşünebilirsiniz. Ee, ikincisi kanala abone oluyorsunuz. Onu da atlamıyorsunuz. Şimdi tek yönlü ANOVA'nın varsayımları neler? Bunlardan bir tanesi, iki tanesini zaten söyledik. Gruplar bağımsız olacak. Bağımlı değişkenimiz sürekli olacak. Ona girmiyorum ama e, şimdi şu iki varsayım çok önemli e, bu testte. Bunlardan bir tanesi normallik varsayımı. Şimdi e, bazen araştırmacılar tüm e, ölçümlere ait e, normalliği inceliyorlar. Bunun yerine her grubun kendi içindeki normalliği incelemenizi öneririm. Hatta tüm gruptaki normallik mesela çarpık çıkabilirken bazen alt gruplar kendi içinde normal dağılabiliyor. O yüzden e, normallik varsayımını kontrol ederken alt grupların kendi içindeki normalliğini inceliyoruz. Bunu yaparken Kolmogorov, Smirnov, Shapiro-Wilk gibi testlerden yararlanabiliriz. Çarpıklık ve basıklık değerlerinden yararlanabiliriz.
Histogramlardan, Q Q plotlardan yararlanabiliriz. Ve hepsini aynı anda değerlendirmenizi öneririm. Mesela hoca hangisine bakalım derseniz ben olsam hepsine bakardım. Çünkü mesela Kolmogorov, Smirnov, Shapiro-Wilks gibi test istatistikleri e, örneklem büyüklüklerinden etkilenirken histogramlar bize e, ek bilgiler sunabiliyor. O nedenle yani üç yöntemi de beraber incelemekte fayda var. Varyansların homojenliği oldukça önemli çünkü bu bir varyans analizi testi. Yani biz istatistiklerini hesaplarken, test istatistiğini hesaplarken neden yararlanacağız? Varyanslardan, grupların varyanslarından yararlanacağız. O nedenle bu varsayımı hiçbir şekilde atlamayın. Bu çok önemli. Levene testiyle bakabilirsiniz bu varsayımı sağlayıp sağlamadığınıza. Peki varsayımı sağlayamazsak, değil mi, böyle şeyler de yaşayabiliyoruz. Verileri topladık. Dağılımlar normal ama varyansların homojenliği varsayımını sağlayamadık. O zaman ne yapacağız? Welch ANOVA yapabiliriz ya da Games-Howell post hoc testiyle gruplar arası karşılaştırma yapabiliriz. Bunu da verilerin çözümlenmesi kısmında biz normal dağılımı, hani bu normallik varsayımını karşıladık. Ama varyansların homojenliği varsayımını karşılayamadığımız için analizde Welch ANOVA'yı ya da Games-Howell post hoc testini tercih ettik karşılaştırmalarda diyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Şimdi biz bir istatistiği kullanıp kullanmayacağımıza nasıl karar veriyorduk? Diğer videoları da izlediyseniz artık bu aşina olmuştur. Araştırma sorumuza ya da hipotezimize bakarak karar veriyorduk ve aynı zamanda ölç-, ölçümlerimizin özelliklerine bakarak karar veriyorduk. Bir tane ben araştırma sorusu örneği yazdım. Slaytta da görüyorsunuz. Uzaktan eğitim yoluyla pedagojik formasyon dersi alan öğrencilerin çevrim içi öğrenme ortamına katılma sıklıklarına göre sınıf topluluk hissi değişmekte midir? Burada sınıf topluluk hissi standartize edilmiş bir ölçekten elde edilen toplam puanlarla temsil ediliyor. Uzaktan eğitim yoluyla ders alan öğrencilerin derse katılma sıklıkları bizim bağımsız değişkenimize ait kategorilerimizi oluşturuyor. Kategori sayısı burada hiç katılmama, bazen katılma, sürekli katılma şeklinde üçe ayrıldığı için, yani üç grubu bir özellik bakımından karşılaştıracağım için varsayımları karşılayabiliyorsam tek yönlü ANOVA, varsayımları karşılayamıyorsam da Kruskal-Wallis varyans analizini kullanacağım. Yani ne yapıyoruz? Önce tek değişkenli normallik varsayımını kontrol ediyorum. Eğer tek değişkenli normallikleri e, her bir grubun kendi içinde sağlayabiliyorsam sonra varyansların homojenliğini kontrol ediyorum. Varyansların homojenliğini de sağlayabildiysem tek yönlü ANOVA ile devam ediyorum. Dağılımlar normal ama ben e, varyansların homojenliği varsayımını karşılayamadım. Welch ANOVA ya da Games-Howell post hoc testiyle devam ediyorum. İkisini de karşılayamadım. Kruskal-Wallis varyans analiziyle devam ediyorum. Şimdi tek yönlü ANOVA'da post hoc testler konusu oldukça önemlidir ve post hoc testlerde hangisini seçeceği ile ilgili araştırmacıların kafası karışabiliyor.
Tukey'in testi post hoc testler arasında en sık kullanılan testlerden bir tanesidir. Ama bu testi benim bu post hoc testini kullanabilmem için gruplar arasında varyansların homojenliğini sağlayabilmiş olmam lazım. Ve aynı zamanda grup büyüklüklerinin birbirine yakın olması gerekiyor. Eğer benim gruplarımdaki örneklem büyüklükleri birbirine yakınsa, varyansların homojenliğini sağlayabildiysem Tukey'in testini kullanabilirim. Bonferroni testi çok muhafazakar bir testtir. Scheffé de öyledir mesela. Bonferroni düzeltmesiyle Scheffé testi ikisi çok muhafazakar testlerdir. E, tip bir hata oranı düşüktür. Yani eğer fark bulduysanız ve Bonferroni düzeltmesiyle elde ettiyseniz ve buradaki farka artık güvenebilirsiniz. E, ama e, hani e, burada şu ihtimal de var. E, var olan farkları kaçırma olasılığınız da var. Yani tip bir hatayı düzeltiyor ya, e, tip bir hatayı e, düzelttiği için, çok düzelttiği için bu sefer gerçekte var olan bir farkı yakalayamama olasılığınız da var. Varyansların homojenliğini gerektirmez Bonferroni düzeltmesi. Eğer mesela çok küçük farklara duyarlı olması değil de sizin için daha etki büyüklüğü büyük farklara e, odaklandıysanız o zaman Bonferroni düzeltmesini kullanabilirsiniz. Scheffé testinde varyansların homojenliği gerektirir. Yine muhafazakar bir testtir. Küçük farkları yakalayamayabilir. E, tip bir hata burada da yine düşüktür. Tip bir, eğer biz Scheffé testiyle bir fark bulduysak tip bir hatanın olma olasılığı düşüktür. Yani güvenilir testlerdir aslında. Dunnett testi, bir deneysel çalışma yapıyorsak ve kontrol grubundan elde edilen ölçümler birden fazla deney grubuyla karşılaştırılıyorsa o zaman Dunnett testini tercih edebilirsiniz. Ama burada da varyansların homojenliğini sağlayabilmiş olmamız lazım. Games-Howell testi yine sıklıkla kullanılan testlerden bir tanesi. Varyansların homojenliğini gerektirmiyor. Yani grupların varyansları birbirinden farklı olabilir. Ve kendi veri setinize en uygun olan post hoc testini bu ölçütler doğrultusundan seçerek kullanabilirsiniz ve bu anlattığım bilgilere dayalı olarak da gerekçelendirebilirsiniz. Şimdi bu görselde de biraz önce de aslında ifade ettim. Varyansların homojenliğini ve normal dağılımların normalliğini karşılayabiliyorsak ANOVA kullanıyoruz. Dağılımların normalliğini karşılayabiliyoruz ama varyansların homojenliğini karşılayamıyorsak Games-Howell post hoc testini ya da Welch ANOVA'yı kullanıyoruz. İkisini de karşılayamıyorsak Kruskal-Wallis testini kullanıyoruz ve eğer gruplar arasında fark bulduysak post hoc testlere mutlaka bakıyoruz. Onun dışında bir de şunu da belirtmek lazım. Mesela fark bulduk ama bunun etki büyüklüğünü de vermekte fayda var. Sadece şey değil de P değerini, anlamlık düzeyini değil de aynı zamanda etki büyüklüğünü de hesaplarsak iyi olur.
Evet, şimdi tek yönlü ANOVA'yı S P S S'te nasıl analizini yapacağımızı konuşacağız. Bakın bir yaş değişkenimiz var gruplandırılmış. Bunun frekans sıra dağılımına bakarak başlayalım. Hemen yaş aralığını Şimdi bakın yirmi yirmi dört aralığında elli bir kişi, yirmi beş yirmi dokuz aralığında elli sekiz kişi, otuz otuz dört aralığında altmış altı, otuz beş otuz dokuz aralığında altmış, kırk dört, kırk dört aralığında elli sekiz, kırk beş ve üzeri de yine elli sekiz kişiden oluşan üç yüz elli bir kişiden toplanan bir veri seti var. Burada grupların dağılımının birbirine yakın olması bizim elimizi ne yapıyor? Güçlendiriyor. Analyze'dan Compare Means'e geliyoruz şurada. One Way ANOVA'yı tıklıyoruz. Şimdi bakın burada ben e, grup değişkenimi göremiyorum. Gördünüz mü? Bir problemimiz var. Şimdi Excel'den biz mesela Google Form'lardan falan verileri aldığımızda ne yapmamız lazım? Önce verileri düzenlememiz lazım. Ben burada faktörü, e, grup değişkenimi görebilmem için şurada faktöre yerleştirebilmem için bir düzenleme yapmam lazım. Hemen gidiyorum S P S S. Şimdi yaşı küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Sonra Transform'dan Recode into Different Variables seçeneğine tıklayarak yeni bir değişken tanımlayacağım yaş aralığı ile ilgili. Bunu buraya attım. Buraya yaz aralığı yazdım. Şunu şey yazdım. Change dedim. Önce ismini tanımladım. Sonra şu yirmi yirmi dördü geleceğim. Buraya bir olarak gireceğim. Yani aslında sorunumuz şu, bunlar string olarak tanımlandığı için görmüyor e, analiz yazılım. Bunu yirmi yirmi dördü bir olarak kodladım. Ekle dedim. Devam et dedim. Aşağı geliyorum. İkinci grubum yirmi beş yirmi dokuz. Kopyaladım. Old and new values'a geldim. Bunu buraya yapıştırdım. Buna iki dedim. Ee, devam et dedim. Sonra aşağı geldim. otuz otuz dördü kopyaladım. Old and new values'a geldim. Yapıştırdım. Buna üç dedim. Devam et dedim. Ee, sonra otuz beş otuz dokuzu kopyaladım. Old and new values'a geldim. Yapıştırdım. Bunu da dört dedim. Okey. otuz beş otuz dokuzdan sonra kırk kırk dördü kopyaladım. Yapıştırdım. Buna beş dedim ve son olarak bir kategorimiz daha var. Pardon, devam et. Son kategori kırk beş ve üzeri yaş aralığı. Old and new values kırk beş ve üzeriye de altı. Ekle dedim. Devam et. Ee, şimdi bunu tanımladım, yaptım. Ancak şu, şu yaş aralığında bunları tekrar buraya values olarak girmem lazım ki analizi de tabloda o şekilde çıksın. Yoksa anlaşılması daha zor oluyor. O zaman ne yapıyorum? Şu data view'den tekrar geliyorum. En baştan başlayayım. yirmi yirmi dördü kopyaladım. Variable view'den values'a geldim. Values'da bir, yirmi yirmi dört yaş. Okey. Tekrar yirmi, yirmi beş yirmi dokuz ikinci grubumuzdu. Hemen onu da values'dan iki olarak tanımladım. Okey dedim. Data view'den yine otuz otuz dördü kopyaladım. Variable view'de values'da üçe yapıştırdım. Az kaldı.
otuz beş otuz dokuz bir diğer grubumuz. Geldim values'da buna dört dedim, yapıştırdım. Ve iki tane kaldı. kırk kırk dört variable'da bu beşinci grubumuz. Ekle dedim. Data view'de <clears throat> kırk beş ve üzeri kopyaladım. Son olarak altı ve yapıştırdım. Bu niye önemli? Çünkü tabloda bunları görebileceğim ve yorumlamam daha kolay olacak. Tekrar tekrar uğraşmayacağım. Kaydettim. Şimdi Analyze menüsüne geldiğimde Compare Means'ten tek yönlü ANOVA'yı tıklıyorum. Bakın artık yaş aralığı ile ilgili tanımladığım grup değişkeni görünür oldu. Bunu geldim, faktöre attım. Toplam puanı da bağımlı değişken kısmına attım. Şimdi şurada post hoc testlerle ilgili kısım var. Burada uygun olan post hoc testi seçebilirsiniz ama isterseniz bunu fark bulursanız yapın, isterseniz başlangıçtan hani tahmini olarak mesela hangi post hoc testi kullanmanız gerekiyorsa, işte çok muhafazakar bir test istiyorsanız Bonferroni'yi kullanıyorduk. İşte gruplarda dağılımların varyansları homojen değilse Gams'ı kullanıyorduk. Peki oldukça muhafazakar bir testi gibi bunların e, hangi durumlarda kullanıldığını konuşmuştuk. Uygun olan post hoc'u buradan seçebilirsiniz. Ben şimdi seçim yapmıyorum çünkü eğer fark çıkarsa ben bunun testini yapacağım. Cancel dedim. Options'tan descriptive'leri alayım çünkü ortalamaları tabloda vermem uygun olur. Varyansların homojenliği testini alayım çünkü bu benim için önemli. E, varsayımlarımı kontrol etme açısından da, varsayımları raporlama açısından da önemli. Bunu tıklıyorum. Eğer grupları mesela benim biraz önce baktık dağılımlarda kişi sayıları yaklaşık eşitti. Welch testi kullanmama gerek var mı? Yok. Ama eğer sizin dağılımlarda gruplardaki kişi sayıları örneklem büyüklükleri eşit değilse Welch ANOVA yapabilirsiniz. Bunu da işaretlemiyorum ben. Devam et diyorum. E, etki büyüklüğünü de tıklayayım. Fark çıkarsa etki büyüklüğünü de görelim. Okey dedi. Analizi gerçekleştirdi. Şimdi şu ilk tabloda bunlar bizim betimsel istatistiklerimiz. Bunun üzerinde çeşitli değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mesela şu descriptives'leri silebilirim. Şuradan buna sayı diyebilirim. Sonra bunu direkt Word dosyasına aktarabilirim. Yes tıkladım. Sayı. Buna ortalama diyebilirim. Standart sapma diyebilirim. İki tane şey oldu. Gibi bu standart hata, bunlar güven aralıkları, minimum maksimum değerler. Bu tık kapattığınız zaman bakın buraya sizin yazmış olduğunuz seçenekler geliyor.
Şimdi e, bu sayı kişilerin gruplara dağılımını gösteriyor. E, bu ortalama değerleri gösteriyor. E, en yüksek ortalama yirmi yirmi dört yaş aralığındaymış. En düşük ortalama ki ortalama yaklaşık olarak benziyor. Standart sapmalara baktığımda yine grupların standart sapmaları da birbirine yakın. Hani çok önemli büyük bir farklılık gözükmüyor standart sapmalarda. Bu da varyansların aslında homojenliğini e, beraberinde getirebiliyor. Minimum maksimum değerlere baktığımız zaman yine aşağı yukarı benzer aralıkta dağıldığını görüyoruz. İşte ortalamanın e, ortalamaya ait yüzde doksan beş güven aralığına baktığımız zaman güven aralıklarının yakın olduğunu görüyoruz. Yani alt değeriyle güven aralığının yüzde doksan beş olasılıkla alt sınırıyla üst sınırının birbirine yakın olması sonuçların güvenilir olduğunu gösteriyor. Yani ilk istatistikler bizim aslında e, analizle ilgili veri setini anlamamızı sağlıyor. Şimdi ikincisine baktığımız zaman burası varyansların homojenliği ile ilgili analizi e, gösteriyor ve P değerinin nokta sıfır beşten daha büyük olması bize varyansların homojen olduğunu söylüyor. O nedenle e, varyans analizi yapmaya uygun aslında bir veri setimiz var. Hem e, örneklem büyüklüklerinin gruplara dağılımı birbirine yakın, hem varyansların homojenliği sağlanmış, hem de biraz önce e, dağılımların e, normalliklerine baktığımızda şurada dağılımların normallikleri de yine beklediğimiz düzeydeydi. O yüzden problem yok. E, o zaman neye geçtik? ANOVA sonuçlarına geçtik. ANOVA sonuçlarına baktığımızda P değeri bizim için önemli. Şimdi gruplar arası, e, gruplar içi ve toplam olmak üzere kareler toplamı, serbestlik derecesi, kareler ortalaması, F değeri yani e, ANOVA testinin istatistiği ve P değeri, bunun önemlilik düzeyiyle ilgili istatistikler burada verilmiş. Şimdi burada P değeri bizim için hani ilk başta bakmamız gereken şeylerden bir tanesi P değeri. nokta sıfır beşten daha büyük olduğu için gruplar arasında bir fark olmadığını, yani bu ölçülen özellik bakımından, test puanları bakımından grupların farklılaşmadığını ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Ee, eğer fark çıksaydı geri dönüp ne yapacaktım? Uygun olan post-hoc testini seçerek e, analizi tekrarlayacaktım. Ondan sonra raporlayacaktım. Bunun yanı sıra N K araştırmada yine ANOVA testi ile ilgili bir sayfa oluşturdum. Onu buradan bulalım önce. Aşağıdadır. Tek yönlü ANOVA. Şurada örnek tablo şablonunu indirebilirsiniz. A P A formatına uygun olarak hazırlamış olduğum bir tablo örneği. Buradan indirerek hem yorumunun nasıl yapıldığını okuyarak hem de aynı zamanda tablo gösterimini benzer şekilde oluşturabilirsiniz. Kopyalayıp kendi, kendi bulgularınızı buraya yerleştirebilirsiniz. Burada P tabii anlamlı olduğu durum için post-hoc'u buraya ekledim. Eğer sizin P'leriniz anlamlı değilse şu sütunu çıkarabilirsiniz. Linki de, bu sayfanın linkini de açıklamalar kısmına ekledim.
S P S S'te veri analiz sırasında values değerleri girmenin tablo gösteriminde ne kadar önemli olduğundan söz etmiştim. Bununla ilgili bir örnek görüyorsunuz şu an slaytta. Mesela burada values değerler düzeltilmediği için bir, iki, üç şeklinde kaldığı için şu anda bir ne demek? Mesela üç tane grup olduğunu anlıyoruz analizde. bir ne demek, iki ne demek, üç ne demek bunu anlamıyoruz. O nedenle veri girişi yaparken mutlaka e, veri girişinin düzenleme kısmını oldukça titizlikle yapmanızı öneriyorum. Şimdi burada yine e, önemli konuşmak istediğim bir konu daha var. Burada bakın üç tane grubumuz var. İşte n'lere baktığımız zaman altmış dokuz, yetmiş üç ve yetmiş sekiz kişiden oluşuyor. Gruplardaki örneklem büyüklükleri çok farklı değil ama standart sapmaya bir dikkat etmenizi istiyorum. Bakın birinci grubun standart sapması beş virgül yedi, ikinci grubun standart sapması üç virgül sekiz ve üçüncü grubun standart sapması da bir virgül sekiz. Değil mi? Bu çok önemli bir fark ve burada varyansların homojenliği karşılanamamış yüksek ihtimalle. Hani burada standart sapmadan, varyanstan biraz söz etmek istiyorum. Varyans grupların değişkenliği anlamına gelir. Yani şöyle düşünün. Ben bir grup bireyden çeşitli ölçümler elde ediyorum. Mesela sınıfa girdim, öğrencilerime bir sınav uyguladım ve o sınavdan bir takım puanlar elde ettim. Öğrencilerin puanları birbirine yakınsa, homojense varyans küçülür, standart sapma da küçülür. Çünkü standart sapma varyansın kareköküdür. Ee, eğer öğrencilerin puanları birbirinden çok farklıysa, çeşitlenmişse, bir ile yüz arasında değişmişse mesela, o zaman da ne olur? Varyans büyür, standart sapma büyür. Varyansın ve standart sapmanın belli bir yere kadar büyümesini isteriz. Çok küçükse homojen, çok büyükse çok heterojen gruplar elde edilir. Ne kadar büyümelidir varyans ve standart sapma? Normal dağılımdaki kadar büyümelidir aslında her bir grup için. Şimdi burada ben üç grubu karşılaştıracaksam ve bunların varyansları birbirinden çok farklıysa burada tek yönlü ANOVA yerine Games-Howell ya da Welch ANOVA yapmak daha uygun olabilir. Hemen altındaki tabloda da zaten e, varyansların homojenliği testinin sonuçlarını görüyorsunuz. Bakın P değeri nokta sıfır beşten daha küçük olduğu için burada bana diyor ki varyansların homojenliği ile ilgili test sonucu burada gruplar arasındaki varyansların homojenliği sağlanamadı diyor. Hemen ne yapıyorum? Welch ANOVA'ya ya da Games-Howell'a doğru gidiyorum. Yani o seçenekleri tercih ediyorum. Bunu da nereden anladım aslında ben? Mesela hani hiç varyansların homojenliği testine bakmasam bile yukarıda standart sapma bana bu konuda bilgi veriyor. Çünkü standart sapma zaten varyansın bir göstergesi. Bu analizin adı ne? Varyans analizi, tek yönlü ANOVA. Varyans analizi yaptık. Gruplar arasında fark olduğunu bulduk. Daha sonra ne yapacağız? Bunların etki büyüklüklerini inceleyeceğiz. Eta kareye burada bakabilirsiniz. Eta kareye baktığımız zaman Cohen'in ölçütlerine göre değerlendirebiliriz bunu. Mesela Cohen'in ölçütlerinde eta kare değeri nokta sıfır bir ile nokta sıfır altı arasındaysa küçük etki büyüklüğünde, nokta sıfır altı ile nokta on dört arasındaysa orta etki büyüklüğünde, Nokta on dörtten daha büyükse büyük etki büyüklüğünde olarak yorumlanır. Mesela bizim bu vermiş olduğum ekranda görmüş olduğunuz örnekte E T kare değeri nokta sıfır bir olduğuna göre zaten yüksek ihtimalle fark çıkmadı gruplar arasında. Ama hani yani bu kadar düşük çıkmasının bir nedeni de o olabilir. Küçük etki büyüklüğünde bir sonuç elde edilmiş. Bu da şu anlama geliyor. Elde ettiğimiz fark tesadüfi de olabilir. Dikkatli yorumlamak lazım anlamına geliyor. Evet, varyans analizi ile ilgileniyoruz. Varyans analizi yapacağız. Ee, ama bazı önemli detayları da bilirsem iyi olur. Beni güçlü kılar. Bununla ilgili gelecek eleştirilere iyi cevaplarım olabilir. Şimdi tek tek burada hani çeşitli öneriler yazdım. Tek tek konuşalım. Bunlardan bir tanesi grubun örneklem büyüklüğü. Örneklem büyüklüğümüz yeterince fazla ise heterojen varyanslara karşı ANOVA iyi çalışır, dirençli çalışır. Yani bu da şu anlama geliyor. Hata oranı azalır. Yani çok büyük bir örneklemde ben eğer varyansların homojenliğini sağlayamadıysam bile tek yönlü ANOVA ile e, ilerleyebilirim. Hakemi ikna edebiliyorsam, jüriyi ikna edebiliyorsam. Yani burada örneklem büyüklüğü bizim için gerekçe olabilir. İkincisi, e, gruplar arasında büyük örneklem farklılıkları varsa bu tip bir hatayı önemli ölçüde etkiler. Yani bir grupta kırk kişi, diğer grupta seksen kişi varsa işte bunlar hep veri toplama kısmındaki önemli aslında hatalardan kaynaklanıyor. E, Bu da bir problemdir. O nedenle veri toplarken eğer ben şimdi ben araştırma sorularımı aslında ne yapmam lazım? Önceden yazmam lazım. Yani ben bu gruplar arasındaki farkları inceleyeceğimi bilerek veri toplayacağım. E, o zaman bunu biliyorsam da gruplardaki örneklem sayılarını eşit tutacak şekilde veri toplamam lazım. Çok önemli bir hata olabilir. Dikkat edin, buradan eleştiri alabilirsiniz. Grup büyüklüklerinde çok dengesizlik varsa varyansların homojenliğini mutlaka test ediyorum. Hani oradan gelecek eleştiriyi varyanslar homojense kapatabiliyorum. Ee, ve Levene F testi sonucuna göre klasik ANOVA yerine Welch ANOVA yapmakta, mesela örneklem büyüklükleri eşit olmadığında klasik ANOVA yerine Welch ANOVA yapmakta yine elimi güçlendirebilir. Orada hakem ya da jüri bununla ilgili eleştiri sunarsa burada bir arkam sağlam ilerleyebilirim. Varyanslarım homojen ama grup büyüklükleri farklıysa Tukey'in H S D testini post hoc testi olarak seçebilirim. Homojenliği sağlayamıyorsam, varyansların homojenliğini sağlayamıyorsam Games-Howell'ı tercih edebilirim. Şimdi eğer ben büyük örneklemlerden veri topladıysam ve normallikten biraz uzaklaştıysam örneklemin büyük olması benim bu ihlale karşı korur. Yani şunu söyleyebilirim. Biz çok büyük örneklemden veri topladığımız için normallikten küçük sapmaları kabul edebiliyoruz diyebilirim. Küçük örneklemlerle çalışıyorsam basıklık değeri çok önemlidir. Varyansların homojenliğini mutlaka test etmem lazım. Ona dikkat edeceğim. Çünkü varyans analizinde basıklık yani varyans değişkenlik oldukça önemli. Çarpık dağılımlar çok büyük sorun yaratmaz bu analizde ama küçük örneklemlerde yine de dikkatli olmakta fayda var. Evet, bu yıl içerisindeki ya da bundan sonraki yıllar içerisindeki eğitimlerden, ücretli ya da ücretsiz eğitimlerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen N K Araştırma'nın şu sarı bantla gösterilen kısımda bir kayıt ol yazıyor ya, e-posta adresinizi yazarak kayıt oluyorsunuz.
Ve e, haftalık olarak yapılacak bütün eğitimler sizin e-posta adresinize haber olarak düşüyor. Evet, N K Araştırma'nın YouTube sayfasını, benim YouTube sayfamı, Vere Vere'nin YouTube sayfasını, Zeynep Hoca'nın, Ahmet Hoca'nın YouTube sayfalarına lütfen abone oluyorsunuz. E, hepsinde çok farklı içerikler var. Hepsi bilimle ilgili, akademiyle ilgili elbette. Onun dışında X'te ve Instagram'da da bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Araştırmalarınızda içinden çıkamadığınız durumlar olursa hem veri analizi konusunda, ölçek geliştirme konusunda, e, istatistik konusunda, araştırmanın tasarlanması konusunda hem danışmanlık alabilirsiniz, hem de randevu alarak çevrimiçi görüşme imkanı sağlayabilirsiniz bizlerle.